2058 yılında İstanbul'dayız. Genç bir mühendis, metro kazısı sırasında gizemli, metal bir kutu buluyor. Kutunun üzerindeki yazılar tanıdık değil ama dokunduğu anda titremeye başlıyor. Merakına yenik düşüp kutuyu açtığında içinden sadece bir kağıt çıkıyor. Kağıtta kendi adı ve altında şok edici bir not var: eğer bunu okuyorsan, insanlık çok yakında yok olacak. Bizi kurtarmak için geçmişe döndüm. Tam o sırada şehir derin bir sessizliğe gömülüyor. Gökyüzü kararıyor ve dev bir hologram beliriyor. Metalik bir ses, deney başarısız oldu. Zaman yolcusu tespit edildi, diye duyuruyor. Mühendis neye uğradığını şaşırırken avucundaki kağıt parlıyor ve her yer kararırken son bir ses yankılanıyor, bu sefer doğru kararı vermelisin. Gözlerini açtığında kendini yine aynı metro kazısında buluyor. İşçiler bağırıyor, kazıdan metal bir kutu çıktı. Bu kez geri çekilip, dokunmayacağım diye fısıldıyor. Ama kutu kendi kendine açılıyor ve ışık onu tekrar içine çekiyor. Hikayenin devamını merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.